Evet hocam, iki tane acılı anne, bunların da sorularını, cevaplarını alacağız ama hatta bekleyen bir izleyicimiz var. Hemen onu ağırlayalım. Alo, hoş geldiniz efendim. Alo.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Alo. Teşekkür ederim. Hoş bulduk efendim.
Buyurun efendim.
Hayırlı günler.
Sağ olun, çok teşekkürler. Bir mukabele efendim. Edirne'den arıyorsunuz.
Hayır, Malatya'dan arıyorum.
Malatya'dan mı? Arkadaşlar yanlış yazmış.
Evet, Malatya'dan, depremzedeyim ben efendim. Malatya'dan arıyorum.
Geçmiş olsun efendim, geçmiş olsun. Buyurun efendim.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Ben Mustafa Hocama da saygılarımı sunuyorum. Mustafa Hocama sorum olacaktı benim.
Sağ olun.
Tabii.
Ben eğitimci bir kadınım. 16 yaşında, hemen kısa keseyim zaman zaman. 16 yaşında ben annemi babamın razılığı olmadan, duygularıma hakim olmayarak duygularla yaşadığım bir dönemde bir evlilik yaptım. Evlendiğim insan tabii ki ablam beni kandırdı. Ablam çünkü ondan bir ev satın almış o kişiden. Aralarında anlaşmışlar, sonra meydana çıktı. Neyse beni kandırdı, ben evlendim.
Sizden çok çok özür diliyorum sizden. Oradan stüdyo şefimiz ısrarla reklama girmemiz gerekiyor. Dönüşte sizinle dönsek olur mu efendim?
Tabii, tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Ne olur kusurumuza bakmayın.
Rica ederim.
Peki küçük bir aradan sonra yine beraber olacağız.
Hayır, hayır, teşekkür ederim.
Sevgili seyirciler, küçük bir ara veriyoruz. Hemen dönüşte de ilk şifreyi vereceğim size. Kısa bir ara. Evet, kısa bir aradan sonra sevgili seyirciler tekrar birlikteyiz. Hatta bir depremzede izleyicimiz vardı Malatya'dan.
Evet.
Şu anda hatta mı acaba? Alo. Alo.
Evet, hattayım efendim.
Ay, kusura bakmayın, tekrar özür diliyoruz sizden.
Hattayım efendim.
Böyle sizi beklettik. Buyurun, şimdi dinliyoruz sizi efendim.
Estağfurullah.
Buyurun.
Estağfurullah. Tekrar iyi günler diliyorum. Hocama saygılarımı sunuyorum.
Sağ olun, buyurun.
Hocamla yaşıtız ama ilminden dolayı ona saygılarımı sunuyorum efendim.
Ay, Allah razı olsun.
Allah razı olsun. Sağ ol.
Mustafa Hocam, ben 16 yaşında annemi babamın razılığı olmadan bir evlilik yaptım. Lisede okuyan bir öğrenciydim. Duygularımla, hani o yaşın getirdiği evlendim. Fakat mümkün değil, hiçbir türlü bir ne eş olabildi, ne de 3 tane çocuğum oldu, ne de çocuklarıma bir baba olabildi. Maalesef yıllar sonra vefat etti. 12 yıl çocuklarımı ben kendim büyüttüm. Ben bir eğitimciyim ve başörtüsü mağduruydum o zaman. Çok ucra köşelerde görev yaptım ki başörtüsü sorununu biliyorsunuz. Az çok yaşadınız sizler de geçmişte. Ve çocuklarımı kendi imkanlarımla, kendi çabalarımla onları hem İslami hem insani hem de beşeri eğitimde yetiştirmeye çalıştırdım. Ve elhamdülillah çok şükür belirli bir yaşa geldiler. 15 yaşına falan geldiler. Ben de eğitimci olduğum için çalışan biriyim.
Fakat Doğu toplumunda birazcık kadının erkeksiz olması kadar insana acı veren bir şey yok. Bunu ilk önce aile, kendi ailesi yapıyor. Vefat etti çocukların babası. Vefat etmeden önce bütün mal varlıklarını babasına bıraktı. Çünkü nahoş yaşayan bir insandı. Bütün mal varlıkları falan icralar gelince onlar alınmasın diye babasına bıraktı. Neyse uzatmayayım hocam, zaman almayayım. Ve vefat ettikten 12 yıl sonra ben yine ailemden yaşadığım o baskı yüzünden, hani ben bir eğitimciyim, hani derler ya doğru söz zamanında tekrar edermiş. İnanın 19 Mayıs günü ben okula müdür bey görevlendirdi. Hocam dedi siz 19 Mayıs sunumunu siz yapacaksınız. Biraz erken gelin okula ki hani bir prova yapalım. Ben de erkenden gideceğim. Rahmetli annem niye bütün öğretmenler o saate gidiyor, sen niye erken gidiyorsun? Sen nereye gidiyorsun? Sen ne yapıyorsun? Kime gittin? Kimden geliyorsun? Nasıl? Anlatılmayacak derecede böyle bir baskı vardı. O an dedim ki hayır böyle olmuyor Kadriye. Sen evlen. Neyse hocam onu yaptıktan sonra beni çocuklarıma sordum. Dedim ki yavrum böyle böyle ben evlenmek istiyorum. Ve bir de neden evlenmek istiyorum? Şunu şu gerçeği de söyleyeyim. Ben evliliğin esini yaşamamıştım. Babalık görmediği gibi, baba olmadığı gibi bana eş de olmamıştı. Evlendim hocam. Allah razı olsun. Allah gani gani rahmet etsin. Nurlarda yatsın inşallah. Eşimin de hanımı vefat etmişti. Benimki de. Onun da çocukları vardı. Benim de. Ama benim çocuklarım küçüktü. Eşim canı gönülden onlara babalık yapacağına söz verdi ve yaptı da. Ama benim çocuklarım, iki tane kızım, ikisi de eğitimci şimdi. Yıllarca benim adımı anladılar. Anne demediler. Onların razılığını aldığım halde evlenmek için konuşmadılar. Düğünlerine beni çağırmadılar. Ve onlar benim kendi öz annem, ablam ve abilerim baktı. Maddi olarak onların ihtiyacı yoktu. Evet, yoktu. Çünkü babalarından maaş kalmıştı. Gayrimenkul vardı dedelerinden. Bana mal niye düşmedi hocam? Çünkü rahmetli kayınpederimden önce öldüydü eşim.
Evet.
Neyse yıllarca yıllarca bana tam 15 yıl anne demediler. Gördükleri yerde kaçtılar. Hiçbir şekilde hiçbir şey demedim ve bu yavrularımdan yetiştirirken Türkiye örnek öğrencisi seçildi. Bunları söylemem kendimi methiyetmek için değil, asla ve asla. İnsan kendini methiyedemez, bu en acizliktir. Ama bir doğruluk payı olduğu için söylüyorum. Neyse sonunda 15 yıl sonra kızımın bir tanesinin çocuğu oluyor. Diyor ki biz annemden özür diliyoruz, biz hata yaptık, ne olursun annemle konuşmak istiyoruz. Kardeşim geldi bana anlat. Hayır kardeşim dedim, ben o olayı külledim, kapattım.
Artık dedim o yara kermes tuttu. Evlat, evet, anne evlatını unutmaz ama ben unuttum, yapmayın. Neyse sonradan anne yüreği kabullendim. 10 yıl, 10 yıl hocam tekrar bağrıma bastım. Onlar benden özür dilerken inanın samimiyetle söylüyorum. Hayır yavrum dün unuttum ben diyordum. Dün unuttum, siz çocuktunuz, siz kandırıldınız şöyle böyle. 10 yıl sonra hocam çocuğunu büyüttüm. Kendi okula götürmezdi çocuğunu. Ben kendi okuluma götürürdüm yavrumu, torunumu. 10 yıl sonra sudan bir bahaneyle yine maalesef kapattılar defteri. Görüşmüyorlar, konuşmuyorlar. Hatta gittim, kızım ne oldu dedim, yavrum dedim. Bana eliyle böyle kaldırdı elini, hiç unutmayacağım o günü. Sen ne annelik yaptın ki bizden dedi. Ben senin annenim yavrum, kapıyı aç. Hani kapı çalınınca benim denilmez ya. Kapı çalınınca kardeş komşuya gittim. Ayşe'yim, Fatma'yım, Ali'yim, Ahmet'im denilir. Hani benlik Allah'a mahsus değil. Kapıyı çalınca açtım, kim o dedi. Annenim yavrum deyince sen ne annelik yaptın ki dedi bana dedi. Neyse hocam çok zamanınızı almayayım. Sonra bu eşim de deprem zaten depremden sonra kaybettim. Eşimden ben de çalıştığım için benim bir aracım var hocam. Bir de rahmetli benim kendi öz babamdan kalan gayrimenkullarım var hocam. Kendi öz babamdan. Ama arabayı eşimin zamanında aldım. Şimdiki eşimin, ikinci evlendiğim eşimin. Ve benim ondan bir tek bir kızım var. Kızım da 18 yaşında çalışmaya başladı. Part-time. Bütün çocuklarım üniversite mezunu. Hepsi iki üniversite okuttum hocam. Okutmaya çalıştım diye. İslami eğitimi de vermeye çalıştım. Kur'an-ı Kerim'i de okuttum. Yani bir insanın, Müslümanın yapması gereken, bilmesi gereken kural, kaide neyse onu yapmaya çalıştırdım çocuklarıma. Ve şimdi hocam sizden sormak istediğim, helal edin hakkınızı, zamanınızı aldım. Sormak istediğim, şimdi benim bir aracım var, bir de benim babamın gayrimenkulleri var. Bütün miras da gayrimenkuller bölüşülecek, kardeş bizlere kalıyor. Benim kendi ilk eşimden olan çocuklarımın zerre kadar, benim ilk eşimin, inanın bana samimi itiraf ediyorum. Size yanlış söyleyebilirim ama Allah'a yanlış söyleyemem. Zerre bende bir hakkı yok. Maddi olaraktan söylüyorum. Manevi olarak bir yıkımı var. Hocam şimdi benim bir aracım var kendi adıma. Bir de 3-5 kuruş neyse artık. Çünkü kızım 18 yaşına başladı. Kızım çok akıllı bir çocuk. Babasının kopyası. Anneciğim sen hayatı yaşamadın, ömrünü çocuklarına adadın ama ben sana yaşatacağım bu hayatı diyerekten mümkün değil. Benim aldığım iki maaş alıyorum hocam.
Biraz daha hızlı gidersek, çünkü konu önemli.
Eşiminkin de benimkin de. Evet, evet.
Siz de yaralısınız biliyoruz ama sırada bekleyen telefonlar var.
Şimdi evet. Evet hocam. Şimdi ben bu aracı aldığım yerde kendi şimdiki ölen eşimin de maaşından yatırıyordum. Kendi çalıştım, kendi mutfak masrafı ediyorsam o maaştan da yatırıyordum. Bu maaşta da, bu arabada da eşimin hakkı vardır diye eşim ölmeden önce biri eşimin evini sattık. İnan bana o hisseyi almadım. Çünkü arabadan çocuklar hisse düşmez diye kendi çocuklarına. Şimdi hocam ben çocuklarımı Mal vermek istemiyorum. Kendi öz çocuklarımı konuşuyorum. 3 taneyi. Bütün mal varlıklarımı bu şimdiki eşimden olan çocuğuma bırakmak istiyorum. Acaba ben burada vebale giriyor muyum? İnanın bakın tekrar üstüne basa basa söylüyorum.
Evet, evet anlaşıldı.
Ben de hem İslami hem de İslami eğitimi almaya çalışan bir insanım.
Tamam.
Hani fetvayla yaşıyorum, takvayla yaşamıyorum ama hangi kişiden hangi eğitim alınır bilinirim.
Anlaşıldı.
Evet hocam, buyurun.
Baktım ki şimdi korkuyorum hocam. Acaba ben vebale ve günaha girmiş olabilir miyim diye.
Anlıyorum, anlıyorum. Tamam kardeşim. Anlaşıldı. Burada tabii daha önce de ağzınız yanmış. Bir şey söylerim ben size. O önemli. Kendinizi bir defa garantiye alın. Yani ölünceye kadar malınız sizde kalmak üzere. Bunu çocuklarınızdan birine verip diğerlerine hayattayken vermeyebilirsiniz. Dinen de böyle. Ancak öldükten sonra mirastan men etme hakkınız dinde de yok, kanunda da yok biliyorsunuz. Dolayısıyla şimdiden kaydı hayat şartıyla verirsiniz. Sizi de yarım bir gün sokağa atmasınlar. Onu çok görüyorum ben böyle olanlarda. Çocuklarınızdan hayırlı gördüğünüzü verip diğerlerini mahrum edebilirsiniz. Çünkü onlar size evlatlık yapmamış, hayatta çile çektirmişler, vebal olmaz diye düşünüyorum anlattıklarınıza göre. Rabbim yardımcınız olsun. Anne babanızın da rızasını alacak işler yapın. Çünkü onlara da siz zamanında yanlış yapmışsınız. Sonra aynı şeyleri çocuklarınızda yaşamışsınız. Cenab-ı Hak yardımcınız olsun.
Evet efendim. Başka sorunuz var mıydı efendim?
Evet, hani ben annemin babamın razılığını almadım kelimesini kullanmamdaki tek sebep bütün insanlar 81 milyon duysun diye bunu söyledim. Tekrar benim babam benden özür diledi. Yavrum yanlış yaptık. Seni sene bıraktık. Biz hatalıyız dedi ama bir kere kırılmıştı, yıkılmıştı bu gönül.
Evet.
Allah ıslah etsin diyelim.
Dönemedim. Baba kapısına tekrar dönemedim. 12 yıl cehennem hayatını yaşadım. Kimseye söyleyemedim. Ama şimdi de elhamdülillah, elhamdülillah. Fakat şimdi de evlat acısı yaşayaraktan evlatların ihanetini ve onların
O çocukların aklı yerindeyse, sıhhati yerindeyse sizin varlığınızı ganimet bilip siz hayattan ayrılmadan sizden helallik almaları gerekir. Yoksa onların da iflah olması mümkün değil.
İnşallah bu programı izliyorlardır, duymuşlardır sesinizi.
Allah ıslah etsin.
Allah ıslah etsin diyelim. Ve Malatya'ya sevgilerimizi iletelim efendim. Size de hayırlı günler diliyoruz efendim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.